Merhaba arkadaşlar, şimdi Ural Federal Üniversitesi'nin yurtlarındayız. Ee, öğrencimizle birlikte hem odasını bizi tanıtacak hem de biraz da ben Kazan Federal Üniversitesi ile aslında kıyaslama yapmak istiyorum. Oranın da yurtları normalde çok güzel ama bence burası baya baya iyi. İki kişilik odalar var. Ee, normalde Kazan Federal Üniversitesi'nde dört kişilik odalar var. Ee, öğrencilerimiz hepsi dört kişilik odalarda kalıyor. Gayet lükste kalıyorlar şu an bizim öğrenciler Ural Federal Üniversitesi'nde. Ben çok beğeniyorum şahsen. Şimdi başlayalım. Burası yatak. Bayağı gayet iyi bence. Rahat mı?
Çok rahat.
Yeni zaten. Yurtların hepsi yeni.
Evet. Zaten ilk karşılaştığımız zaman da gayet temizdi.
Hı hı.
Dolapların içi olsun, yataklar olsun gayet temiz karşılaştık. İlk geldiğimizde zaten çarşaflarımızı verdiler, bizim kendimiz vardı ama yine de verdiler sağ olsunlar.
Hı hı.
Onun dışında depolama alanı açısından da gayet kullanışlı komodinler olsun, masalardaki çekmeceler olsun.
Hı hı.
Şöyle de bir giysi dolapları var.
Mutfakları da odanın içerisinde. Kazan Federal Üniversitesi'nde de odanın içerisinde ama bizde şöyle. Bizim odamız ayrı yerde.
Hı hı.
Bir tane daha böyle bir kapı var. Çıkıyorsun. Orası mutfak. Yine biz kullanıyoruz mesela. Dört kişi ya. Dört kişi kullanıyor. Lavaboyu falan da dört kişi kullanıyor. Sonra dışarı çıkıyorsun. Ama burada hepsi odanın içerisinde.
Evet, stüdyo daire şeklinde.
Stüdyo daire şeklinde, evet.
Ve koku sıkıntısı da yaşamıyoruz. Hem camların büyüklüğü hem de havalandırmanın iyiyiz.
Evet, cam da büyük. Ona ben de çok dikkat ettim. Cam da gerçekten büyük. Kazan Federal Üniversitesi'nde mutfaklarda cam yok.
Bak Kazan Federal'de şu yok mesela.
Evet, aspiratör olduğu için koku sıkıntısı çekmiyoruz.
Tabii ki. Az bu da yok. Cam cam şey de yok.
Evet.
Elektrikli ocaklar var.
Daha modern.
Burası çok çok yani beşte çarp yani burası çok çok daha modern kesinlikle.
Yani şunun artısı çok bambaşka bir şey.
Tabii ki.
Kazan Federal'de öğrencilerin yaptığı yemek direkt odanın içine dağılıyor.
Hem bu da yok, bir de e, cam da yok.
Mikrodalga da yok orada.
Mikrodalga da yok.
Evet, mikrodalgayı, kettle'ı zaten yurt kendisi bize verdi.
Evet.
O yüzden rahat oluyor yemekleri yapmak.
Yok, bizde kettle ve mikrodalga. Ben de Kazan Federal Üniversitesi'nin yurtlarında kaldığım için yani bizde böyle yok yani. Burası bayağı bir lüks.
Banyo tuvaleti
Stüdyo daire ya bildiğin.
manzarayı gösterelim.
Göster.
Anlat burada neler oluyor.
<laughs> Bengüsü bayağı bir gün doğumundan bahsetti. Onu da sen videoya koyarsın.
Evet, gün doğumunda burası çok güzel oluyor. Onun dışında burada devamlı etkinlikler oluyor aslında. İnsanlar maç yapıyorlar, spor yapıyorlar, koşu yapanlar çok oluyor.
Alan da bayağı büyük. Baksana şey futbol sahasına.
Şu an birkaç gündür hava kapalı ama bundan önce hava daha açık, biraz daha sıcaktı. İnsanlar genelde dışarı çıkıyor, işte basketbol oynayanlar, voleybol oynayanlar, burada onun dışında e, masa tenisi oynayanlar, başka etkinlikler yapanlar çok kalabalık oluyor.
Hı hı.
Geceleri bile çok kalabalık oluyor aslında.
Yazın daha burası hareketli olur.
Evet.
Çok çok daha hareketli olur yazın.
Daha erken gelenler ondan bahsediyor zaten. Yazın bitiminde insanlar daha cıvıl cıvılmış, daha dışarıdaymış. Bahçemizin çok büyük olması ve etkinlik alanlarının olması da bizim için bir avantaj.
Tabii ki.
Banyo tuvaleti gösterebiliyor muyuz?
Tabii. Biraz kız banyosu olunca çok fazla ürün var ama.
Tamam. Sen gösterirsin.
Ben göstereyim, Hasan abim gelmesin. <laughs>
Hasan abim gelmesin deyip de YouTube'a.
<laughs>
Tamam. Ben
İki kişilik oda.
Şöyle çalışma masaları oluyor öğrencilerin.
O benim taraf değil.
<laughs> Çalışacak yer yok ki burada. <laughs> Bu şekilde. Buzdolapları da bu şekilde ufak. Mikrodalgaları var. Elektrikli ocakları var.
Gelirsiniz diye çekiyorum.
Şöyle de banyo tuvaletleri. Bu şekilde. Burası da koridorlardaki ortak alanlar. Öğrenciler buraya PlayStation takıp burada PlayStation oynuyorlar. Bu şekilde bir otomatımız var. Binanın altında. Koridorlar arkadaşlar. Her katta çamaşırhane oluyor. Burası arkadaşlar çamaşır odası. İki tane makine var. Her katta çamaşır odası oluyor. Bu makineleri kullanmak ücretsiz. Diğer üniversitelerin yurtlarında genelde ücretli oluyor. yüz ruble, yüz elli ruble, iki yüz ruble. Arkadaşlar yurtlardaki binalarda, her binada bu şekilde su otomatı oluyor. Arıtılmış su. Bir litresi beş ruble. Buraya beş litrelik şişeyi koyuyorsun. yirmi beş rubleye dolduruyorsun.
Arkadaşlar hazırlık fakültesinin girişi burası. Girdiğinizde buraya ceketinizi, montunuzu bırakmak zorundasınız. Yoksa hocanız sizi <laughs> ders, dersten kovup.
Rusya'nın her yerinde arkadaşlar. Sadece şeyde değil, mesela sadece okullarda değil, aynı zamanda hastanelerde, ondan sonra
Yurdun hemen yanındaki binada şöyle bir market var. Bu tarz ürünlere buradan öğrenciler ulaşabiliyor. Fiyatları da gayet uygun. Şurası voleybol, basketbol sahası. Şu an kapalı. Arkadaşlar şurası hazırlık fakültesi. Az önce gösterdiğim market şuradaydı. Şu gördüğünüz binalar da yurt binaları.
Yani buraya ilk geldiğimde hiçbir büyüklükte karşısı. Hiçbir çocuk yoktu.
Arkadaşlar hazırlık fakültesinde bu şekilde bir kafeterya gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bu şekilde çayınızı kahvenizi alabileceğiniz yerler var. En pahalısı iki yüz elli ruble burada. İkinci kattayız. Bazı sınıflar burada. Bir de öğrenciler için oturma alanları var burada. Işıkları kapalı, çok belli değil ama bayağı genişçe oturma yerleri var. Hemen karşı tarafta da bunların aynısından var. Çocuklar ders aralarında buralarda oturup dinlenebilirler. Bunlar sınıflar. Şurada da bir ders var şu an. Hazırlık fakültesindeki yemekhanedeyiz. Fiyatları göstereceğim size. Bunlar salatalar. seksen ruble, yüz gramlık şeyler. Çeşit çeşit var. İçecekler arkadaşlar. altmış ruble. Bunlar meyve suyu tarzında oluyor. Arkadaşlar dün Paskalya bayramıydı burada pazar günü. Bugün pazartesi. Paskalya bayramından kalmış üzümlü kekler var burada.
Şimdi ekmeklerin adeti beş ruble arkadaşlar. Böyle pilavlarımız var. Greçka, bizim bulgur pilavı. Pilav, normal pilav. Makarna, patates püresi. Şeyler. yirmi beş ruble, elli ruble vesaire. Normal patates. Bunlar da etli yemekler arkadaşlar. Bunların içerisinde et oluyor. Şu dana. Bunlar da danaymış. Az önce sormuştum ben. Bu şekilde fiyatları. Mesela şu doksan gramlık seksen beş ruble. Bu da çakçak galiba. Kahve yaptırabiliyorsunuz buradan. Burada tepside alıyorsunuz. Burada en sonunda ödemesini yapıyorsunuz. üç yüz rubleye falan çok rahat üç dört tabaklık yemekler çıkıyor. Yemekhanenin içerisi de bu şekilde. Üniversitenin içerisi çok yeni ve modern. Yemekhanesinin içerisi.
Ben mayonez denemedim de.
Şurada bir Türk bayrağı yapayım bari.
Bu bayağı benzedi ya.